Etrafta da soruyorlar ya bana ne iş yapıyorsun diye. Otomotiv dediğim zaman şaşırıyorlar, şaka mı yapıyorsun diye. Hani şaşırıyorlar, inanmıyorlar. Söylüyorum, resimleri gösteriyorum, öyle inanıyorlar.
Tekstildeyiz biz, hani bir kadın olarak dışarıda gördüğümüz bir elbisenin kumaşının içeride nasıl yapıldığını ben hiç anlamazdım. Burada öğrendim.
Aldığımız giysilerde, penyelerde evet bu kumaşı biz üretiyoruz.
Aynen.
Biz yapıyoruz. Olayı oluyor.
Önce bilmiyorduk ama çalışınca diyoruz hemen, bu bizim burada üretildi.
Biz kolonya üretiyoruz. Covid'de kolonyanın mikrobu öldürdüğünü öğrendiğimden beri mutluyum. Herkese yararlı oluyoruz diye.
Ben bir renk üretiyorum. Bir rengi yaparken tabii ki ellerim boya olacak. Çünkü o renk çıktıktan sonra o benim çok hoşuma gidiyor.
Bulunduğum ortam kozmetikti. Dezenfekte üretiyorduk. Hem kendim açısına hem topluma karşı yararlı olduğumuz için bir nebze içimiz rahattı.
Kadınlar daha detaycı.
Mavi yaka çalışanlarımız kadın ağırlıklı. Özellikle kalite kontrol anlamında bizi son derece tatmin etmiştir.
Kadının girdiği toplumda her şey bir adım önde.
Kadınlar daha çok detaycı.
Erkeklere göre ben bakıyorum çevreme, daha dikkatliyiz.
Her sektörde kadının el atması gerektiğini düşünüyorum.
Üretim kadının kendi doğasında var.
Kadınlar topluma her zaman, her yerde bir katma değer yaratıyorlar.
Ben neden çalışmak istiyorum? Bir kız evladım var. Onun geleceğine katkı sağlamak için çalışıyorum.
Elim ekmek tutmaya başladı. Öncelikle kendime özgüvenim geldi. Ondan sonra ailemin bana güveni geldi.
İnsan çalışınca, kendi ayaklarında durunca güzel oluyor.
Kendimiz kazanıyoruz, kendimiz harcıyoruz.
Genellikle çocuklar. Ama kendime özel çalışandan ben kozmetiğe fazla alıyorum. Bir robot süpürge hayalim var.
Kurutma makinesi aldım.
Çocuklarımızın istekleri bitmez. <laughs> Kızıma en son telefon, <laughs> oğluma laptop. <laughs>
Kazandığım parayla kendime ev aldım, onu söyleyeyim.
Daha çok kendimi harcıyorum, alışveriş yapıyorum.
Kırmızı bir arabam olsun istiyordum. O hayalimi gerçekleştirdim.
Telefon aldım kendime.
<laughs> Alışveriş yapmayı seviyorum, kıyafet.
<laughs> Elimde sihirli bir değnek olsa, yani bizlerin değerli olduklarını onlara göstermek isterdim.
Kadına ve çocuğa şiddete, hayvana şiddete, sessiz kulların hepsine değişim yapabilirdim.
Haber okumak istemiyorum bu yüzden. Kadına şiddet.
Bütün kız çocuklarının okutulmasını isterdim.
Gitsin, hepsi okusun.
Küçük yaşta evliliği olmasın diye değiştirmek isterdim. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. El ele daha güçlüyüz.
Tüm Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
El ele daha güçlüyüz.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Türkiye'nin ve dünyanın Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Bütün dünyadaki bütün güzel kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum.